Sevgili Mark, Türkiye'de top oynadıkça bazı şeyler kafamda daha netleşmeye başladı. Burada hem Türk olup hem de Avrupa standartları içinde yetişmiş bir futbolcu olmanın avantajlarını yaşıyorum. Sanki aynı şey AB ve Türkiye için de geçerli. Türkiye'nin standartlarını daha da geliştirmeye, Avrupa Birliği'nin de tıpkı bir futbol takımı gibi takımına yeni yetenekler katmaya ihtiyacı var. Dünyanın gidişatına da bakarsan, gelecekte Avrupa Birliği'ni birbirinden zorlu maçlar bekliyor. Oysa ihtiyaç duyduğu güç çok yakınında duruyor. Seninle artık aynı futbol takımında oynamıyoruz belki ama ümidim AB ile Türkiye'nin aynı takım içinde birlikte mücadele ediyor olmaları. Biraz felsefe oldu galiba ama iki tarafta da yaşayınca insan bu durumu görmezden gelemiyor. Sevgiler, Özer Hurmacı.
Özer Hurmacı haklı. Avrupa Türkiye ile, Türkiye Avrupa ile daha güçlü. Yeni bir Avrupa birlikte mümkün. Avrupa Birliği Bakanlığı.